Şimdi arkadaşlar gübre fabrikasını geçelim, 100 endeksine geçelim. Öncesinde gübre fabrikasını da geçelim, 100 endeksine geçelim. 100 endeksinde bugün neler olmuş? Bundan sonra ne olabilir? Ne demiştik? 100 endeksi iyi görünüyor şimdi. Sıkıntı yok ama her an sıkıntı çıkartabilir demiştik. Yani yakın zamanda hemen yarın olmayabilir ama 140'ları direnç yaptı. Buralarda düzeltme yapma olasılığı yüksek vesaire konuştuk. Hala devam ediyor bu süreç yani. Devam ediyor. Evet. Yani ansızın birden paldır küldür bir şeyler olmasın. Yani önlem almak gerekiyor dedik. Çöküşten bahsetmedik, düzeltme dedik ama ciddi boyutta olabilir. 120'lere kadar 100 endeksini düzeltme yapma kapasitesinden bahsettik. Zaten biz söylediğimiz zaman hemen olmaz. Ansızın olur bu. Yani. Peki. Şimdi Perşembe günü açıklanacak arkadaşlar faiz rakamları vardı yanlış hatırlamıyorsam. Onun önemi büyük. Ona dikkat etmek gerekiyor. Orada volatil hareketler olabilir. Dövizde yükseliş, geri çekilme, endekste düzeltme, yükseliş, geri çekilme vesaire gibi durumlar olabilir. Orada hisselerde bir oynaklık olabilir. Onlara dikkat etmek gerekiyor. Yanlış hatırlamıyorsam Perşembe günü saat 14 civarı açıklanacaktı. Siz yine kontrol edin. 10'da ya da 14'te açıklanıyor. Ya 10'dur ya 14'tür ama ben 14 gibi hatırlıyorum. Ama siz yine de kontrol edin. Şimdi bunun dışında arkadaşlar takip listeme aktardım. Görüldüğü gibi zamanında sakla zamanı gelir zamanı demişler. Sabırla alıp bekledim. Ne kadar bekledim? Ortalama arkadaşlar bir ay olmadı ya. 15 gün, 10 gün beklediğim var. 15 gün beklediğim var. Bir ay beklediğim de vardır belki içinde ama o kadardır yani. Evet, ya biraz sabretmek gerekiyor. Borsada biraz bu işin, her işin bir maliyeti var. Bunun maliyeti de sabır arkadaşlar. Evet, yani burada da manevi şeyler dönüyor yani. Borsada arkadaşlar biliyorsunuz ki hani bazı işlerde fiziken çalışıp para kazanıyorsunuz. Bazı işlerde sabır şey yaparak fikrinizle, düşüncenizle, yani hani hizmet sektöründen bahsediyorum. Fikrinizle düşünerek, kafa yorarak para kazanabiliyorsunuz. Borsada da hem teknik analiz hem de sabırla para kazanabiliyorsunuz. Yani burada fikir ve düşünceye de gerek yok. O kadar kafa yormaya da gerek yok. Mantık aramaya da gerek yok borsada. Teknik analiz var. Çok mantık arama çünkü mantığına uymaz. Sen mantıklı bir kişiliğin vardır. Çok mantıklısındır ama zaten borsa senin mantığına uymaz. Borsada bilmeyenler daha güzel para kazanır. Borsada bilmeyenler. Ama gidip onun bunun ağzına bakıp çok inceler detaylarıyla işte derinlik takip eder, düzey 2 bilmem nesini takip edersen takasını, ıvırını zıvırını, lotlarını filan alıcıyı satıcıyı takip edersen yanılırsın. Niye? Zaten onların çoğu üç kağıt yani. Bugün bakıyorum bir hisseyi takip ediyorum. 1 milyon lot var alışta. Öbür tarafta 100 bin lot var. Şöyle bir baktığın zaman bu hisse gidecek görünüyor. Bir bakıyorsun 2 dakika sonra o 1 milyon lot terse dönmüş. 2 milyon lot olarak. Yani Birisi mi aldı? Hayır. Birisi mi sattı? Hayır. Yer değiştirmiş. Yani geri çekiyor lotunu, öbür taraftan satışa giriyor. Ne yapıyor orada? Küçük yatırımcıya yukarıdan mal vermeye çalışıyor. Hani orada da lotu gösterip hani ben işte 1 milyon alıcıyım, ben burada bekliyorum. İşte siz de alın üstten. Ya sen alıcıysan oraya 1 milyon lot yazma. Direkt al. Niye bekliyorsun ki? Niye yazıyorsun oraya? Alıcıysan direkt al ya. Bir kademenin hesabı mı olur? Alıcıysan direkt al. Oradaki lotu orada bekletip de işte ben burada 1 milyon lot alıcıyım bekliyorum demenin manası ne yani? Direkt alıver. Alıcıysan alıver yani. Ne bakıyorsun? Al yani. Değil mi? Yani satıcıysan da bir zahmet satıver yani. Ama öyle oluyor. Direkt satıyorlar zaten. Satarken öyle değil. Satarken direkt satıyorlar. Eğer satmak istiyorlarsa ya da alırken direkt alıyorlar. Yani demek istediğim şu ki arkadaşlar, çok oyunlar var. Çok fazla oyun var. Dikkatli olmakta fayda var. Yani bunu birçok arkadaşımız biliyordur. Ben bilmeyenlere anlatıyorum. Bu tip şeyler çok dönüyor. %90'ı palavra yani. %90'ı hikaye. Şimdi SPK denetlemeye çalışıyor da yani adamlar da ne yapsın, hangi birine yetişsin yani. Evet, korumaya çalışıyorlar küçük yatırımcıyı ama hangi birine yetişsin? Şimdi herhangi bir olay oluyor. Devlet diyorlar işte, devlet nerede? Ya devlet şimdi hangi birine yetişsin? Sokakta işte kuyuya düşen adamı devlet nereden görsün mesela? Yani basit bir şey. Büyük şeylerden bahsetmiyorum ama yani burada da SPK hangi birini takip etsin? Hisselerin hangisini takip etsin? Hisselerin içinden hangisi nereye manipüle? Ancak şikayet falan olursa belki onları takip alıyordur. Yani öyle diye düşünüyorum ben. Şimdi işleyişlerini bilmiyorum ama tabii ki de denetime tabi, işte dikkatli olmak lazım. Burada yatırımcıya da çok iş düşüyor. Yatırımcının uyanık olması lazım. Kendini ezdirmemesi lazım. Bu konularda biraz daha mantıklı olması lazım. Yani bu konularda mantıklı olmak lazım. Yani her şey doğru değil arkadaşlar. Borsada görünen her şey doğru değil. Teknik analizde bile doğruluk payı yok. Kendi grafiğine bakıyorum, Anya'yı gösteriyor. Diğer taraftan teyit ediyorum. Başka diğer yatırım enstrümanlarıyla. Gerekirse parite yapıyorum, gerekirse sektörüyle kıyaslıyorum. Ya o kadar çok şey yapıyorum ki hiç alakası olmayan sonuçlar gözüküyor yani. Ya ben bu işin içinde olduğum için biraz daha yani net söyleyebiliyorum arkadaşlar. Açıkçası 20 seneyi geçti artık. Yani o kadar çok dönen dolaplar var ki bazen söyleyemediğim şeyler de var yani. Söyleyemediğim şeyler de var. İşte söyleyebileceğim kısmını sizlere aktarıyorum. Yanlış anlaşılmalara sebebiyet vermemek için. Aslında içimde çok şey var söyleyecek. Söyleyemiyorum işte. Anlıyorsunuzdur umarım beni. Şimdi 100 endeksine bakacağız. Bu arada arkadaşlar takip listemden faydalanmak isteyen arkadaşlarım sadece takip etmek amacıyla aşağıda Silver videonun altında Silver üyeliği yapabileceğiniz YouTube kanalının sayfası var. Ya da site üzerinden borsacıselimaldemir.com üzerinden hem indikatörümüz var hem Arkadaşlar kendi kullandığım indikatörüm var. Çok faydası var. Çok faydalı bir şey. Para kazandıran bir şey. Yani sizi uyaran bir şey. Dilerseniz oradan inceleyebilirsiniz. Ziyaret edebilirsiniz. Takip listemi de faydalanmak isteyen arkadaşlar yine takip listemi takip edebilirler. Sitemden detaylı bilgi alabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi 100 endeksine geçelim. 100 endeksinde arkadaşlar performans hala iyi görünüyor ama dirençler de hala 140'larda kıramadı burayı. Buralar zaten direnç. Desteği gördü. Tekrar yukarıyı zorladı. Dolar bazında iyi görünüyor ama dolar kötü olduğu için iyi görünüyor bence. Dolarda da bir şey yok. Yani dolar bazında iyi görünüyor. Dolara göre bakıyoruz ama dolar da iyi değil ki. Yani iyi bir şeye karşı kıyaslamak lazım. Şimdi dolara bir bakalım. Altına göre bakacağım. Altın da iyi değil. Yani <laughs> altın da zayıf. Hepsi zayıf. Şimdi arkadaşlar dolar destekte. Dolar destekte. İşte buradan destekte tepki alımı yapabilme kapasitesi var. 7.60'lar, 7.50'ler vesaire aşağıda gelebileceği hala seviyeleri olmasına karşılık ya buralar artık orta seviyelerinde. Performans nasıl? Nötr. Yine performans yok. Yani destek direnç arasında oyalanabilir. Aşağıda 7.35'lerden bahsettik. Muhtemelen 7.40'lar olmuş olabilir orası trendten dolayı. Yukarıda da arkadaşlar 8 liralar direnç görünüyor. 8 liraları kırmadığı takdirde, hatta şu anda buraları da direnç yaptı. Kaç buralar? Şurada bir direnci var. Hemen orayı ölçelim. Hatta şöyle denk getirelim. Evet, burası. 7.90'larda direnci var. Kırması halinde 8'ler. Oralar direnç arkadaşlar. Daha fazla yükseliş yapabilmesi için, yükselişten bahsedebilmesi için bir kere şu 8'lerin üstüne atması lazım arkadaşlar. Hatta 8.40'a kadar gidebilecek kapasitesi var. Aslında 8.40'ın üzerine kırıp atarsa o zaman yükselişten bahsedebiliriz. Burada hareketler yapması normal. Buradaki hareketler de endekse düzeltme getirebilir. Dikkatli olmakta fayda var. Şimdi altına da bir bakalım. Ben hisselere bakacağım. Şu anda zaten dediğim gibi arkadaşlar teminatla hareket etmekte fayda var. Hisselerin kötü seviyelerine bakıyoruz. Çok primli hisselere ne yapıyoruz? Teminat veriyoruz. Teminat seviyeleri var diyoruz. En kötü desteklerine bakıyoruz. Endeks falan düzeltme yaparsa. Çünkü yeni gelen arkadaşlarımız var. O arkadaşlarımız şimdi birçok hisse para kazandırdı. Onlara zarar ettirebilir. O yüzden biraz daha temkinli gidiyoruz. Şimdi altında ne görünüyor? Gram altın. Ona da bir bakalım da sonra hisselere geçelim. Bir de Bitcoin'e bakacağız. Bitcoin'e 180, 18.000 artı 20.000 25.000 lira gitmek istiyor demiştik. Gittim, onu merak ediyorum. Ona bakacağım. Evet, altında görüldüğü gibi arkadaşlar benim çizdiğim trendin dışına çıkmıyor. Bu trendin içinde aşağı doğru geliyor. O da çok hoşnut görünmüyor. Yani